Taylar hazır, start verildi. Özdemir Atman koşusu başladı. 8 numaralı Volka Maria rakiplerinden 3 boy sonra başladı. Yine 5 numaralı Pekerim de 1 boy kadar gecikti. 7 numaralı Shiroki liderliği aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Flying Space ikinciliğe girdi. Bunun yaklaşık 2,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Queen Proteo üçüncülükte, 3 boy geride 3 numaralı Giz var. O dördüncü gidiyor. Bunun da 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Orhit İncisi. Onun 2,5 boy gerisinde 1 numaralı Beta Orionis. 3 boy gerisinde 8 numaralı Volka Maria var. Bunun da 3 boy gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Pekerim şeklinde safkanlar 1200 startına doğru ilerliyor. Farkı 4 boya kadar çıkardı. 7 numaralı Shiroki önde. 2 numaralı Flying Space takipte. Bunun yaklaşık 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Queen Proteo üçüncülükte. 2,5 boy geride 3 numaralı Giz var yine 4. sırada. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Orhit İncisi. 2,5-3 boy kadar gerisinde 1 numaralı Beta Orionis. 3 boy geride içeride 8 numaralı Volka Maria dışına geldi. 5 numaralı Pekerim. Bu sırayla Taylar son 800 metreye de girdi. Fark 3 boy, 7 numaralı Shiroki önde. 2 numaralı Flying Space takipte. Bunun hemen dışına geldi 6 numaralı Queen Proteo. Şimdi ikinciliğe kadar sokulma uğraşında. 2,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Giz dördüncülükte. Bunun da 2,5 boy gerisinde 4 numaralı Orhit İncisi var. Hemen dışında 5 numaralı Pekerim sırasıyla Taylar virajı dönmek üzere. Fark 1,5 boya kadar inse de virajı da bu farkla 7 numaralı Shiroki önde döndü. Ortada 6 numaralı Queen Proteo, içinde Flying Space takipteler. Geriden dıştan 3 numaralı Giz'in de ataklarıyla Taylar son 400 metreye girdi. 7 numaralı Shiroki bariyer dibine yakın önde. Şimdi ortadan 2 numaralı Flying Space geldi. Rakibini yakaladı bunların dışından da 3 numaralı Giz atağa kalktı. Son 200'e doğru yaklaşırken en dıştan gelen 3 numaralı Giz içindeki iki rakibini birden yakaladı. Liderliği de onlardan alan 3 numaralı Giz oldu. Arayı da açıyor farkı. 2 boya kadar çıkardı. 3 numaralı Giz Gökhan Kocakaya ile kazandı. 2 numaralı Flying Space ikinci oldu. 6 numaralı Queen Proteo üçüncü, 4 numaralı Ohrid incisi dördüncü, 7 numaralı Shiroki yarışı 5. olarak tamamladı. Grup 3 mücadele Özdemir Atman koşusunun galibi Gökhan Kocakaya ile start alan 3 numaralı Giz.